Videomuza tekrardan hoş geldiniz demek istiyorum. Bugün sizlerle birlikte burçların 10 günlük vadelerine baktığımız seride çok kıymetli, çok sevgili terazi burçları, terazi etkili arkadaşlar için yakın gelecek vadelerine dair okumalar yapmak istiyorum. Sevgili terazi, yükselen ay burcu terazi olan tüm arkadaşlara hitap edecek bir açılım olacak. Tabii ki aklınızdaki kişiler terazi ise çevrenizde sevdiğiniz, kıymet verdiğiniz terazi etkili bir arkadaşınız, eşiniz, dostunuz varsa onlar için de hitap edecek bir açılım olacak diye düşünüyorum. Şöyle beğenen, yorum yapan, kanala abone olan herkese şifa olsun diyelim. Detaylı, kapsamlı şekilde başlayalım. Kupa şövalyesi, parası, kupa ikilisi ve değnek sekizlisi kartı. Şimdi ilk olarak sevgili teraziler şöyle bir konudan bahsetmek istiyorum. Para ve parayla alakalı konular adına çok önemli görüşmeleriniz var. Şimdi bu görüşmeler ne olabilir? Tabii ki herkese hitap etsin. Hani birazdan tarihlerle paylaşacağım. Profesyonel bakıyoruz ama bu bir kolektif açılım. Mesela bir ev satın alacaksınızdır, onun görüşmesi. Bir iş başvurusunda bulunursunuz, onun görüşmesi. Bir alacağınız vardır, vereceğiniz vardır, borçlar konusu gibi düşünebilirsiniz. Onların mevzuları gibi. Genel itibariyle terazi etkili arkadaşların bu aralar para üzerine dönen veya parasal konular üzerine dönen çok önemli görüşmeleri olabilir. İnşallah borcu olanlar borcunu kapatsın. Ev hayali, araba hayali olanlar araba, ev satın alsın, mal mülk edinsin diyelim. Bu arada yapacağınız bu görüşme süreci ya da yapacağınız bu görüşmeyle ilgili tabii ki şunu da söyleyelim. Aleyhinize değil, yani lehinize bir konuşma olacak, lehinize bir görüşme olacak ve olumlu yönde sonuçlanacağını, yani ilk başta konuşma nasıl geçerse geçsin, hani bunun çok önemi yok ama sonuç olarak, netice olarak olumlu sonuçlanacağını düşünüyorum. Bu aralar aslında sürekli ertelediğiniz bir şeyler varsa ya da ertelendiğiniz konular varsa, mesela bir süredir tabii ki örneklerle gidelim. Doktora gideceğim, hep erteliyorum diyorsanız bu aralar mesela doktora gidebilirsiniz. Ya da bir arkadaşımla buluşacağım, hep erteliyorum. Bu hafta onu gerçekleştirebilirsiniz. Yani bir süredir, kısa süre, uzun süre fark etmeksizin planladığınız, peşine düştüğünüz, ardına düştüğünüz konular, mevzular ile alakalı baktığımızda artık ertelenen şeylerin gerçekleşme durumu olabilir. Size erteleyen insanlar varsa da, hani haber beklediğiniz birkaç görüşme, konuşma varsa da illa yukarıdaki gibi olmak zorunda değil. Herhangi bir insandan gelen haber sonucu ani bir plan durumuna da tabii ki hazırlıklı olmakta fayda var.
Şimdi gündem olarak baktığımızda şöyle söyleyeyim. En şanslı alanlarınız bu aralar parasal konular. Yani para, finans, satın alım, yatırım, yukarıda söylediğim gibi bu alanlarda çok şanslısınız. Eli darda olan terazilerde inşallah rahatlayacaktır. Borcu olanlar borcunu ödeyecektir gibi düşünebilirsiniz ama genel böyle yukarıyla da mesela birleştirirsek bir para gelir. Bankaya gider <laughs> inşallah yatırırsınız. Bir avukatla görüşürsünüz. Üzerinize bir miras kalır. Yukarıdaki görüşmeyle de bu şekilde bu iki kartı profesyonel bakarken bağdaştırmak, birleştirmek isterim. Şimdi şunu da söyleyelim. Bu aralar terazi etkili arkadaşların çok derin, çok yoğun bir sosyal hayatı olabilir. Sürekli olarak illa sosyal hayatta değil, iş yerinde telefonlar alabilirsiniz. Sürekli bir iletişim, birileriyle konuşma, görüşme, haberleşme trafikleriniz olabilir. Hiç beklemediğiniz, ummadığınız insanlardan gelen aramalara, mesajlaşmalara hazır olun. Hatta bu aralar öyle önemli bir şey olabilir ki yani bu telefonlar sayesinde beklediğiniz bir özür varsa, af dileme varsa, ya şu olsa da artık bir şeyler telafi olsun, telafi edilsin dediğiniz bir olay, döngü, beklenti içerisinde olduğunuz herhangi bir gündem varsa bu konu ile alakalı sevgili terazi etkili arkadaşların yakın gelecek enerjilerinde şifalanma ihtimallerinin çok çok yükseleceğini düşünüyorum. Yani uzun süredir af dilemesini beklediğiniz, bir şeyleri telafi etmesini, belki maddi belki manevi, hani kolektif bir açılım kendinize göre alın. Beklediğiniz insanlardan ya da koşullardan dönüşler alacaksınız diye düşünüyorum. Yakın gelecekte tabii ki kolektifin ufak bir kısmı içinde birileri sizden bir af bekliyor olabilir, özür bekliyor olabilir. Bunları da gerçekleştirmeyi unutmayın. Yani kalbini kırdığınız, helalleşmeniz gereken insanlar var mı? Kolektifin ufak bir kısmında da daha ziyade özür dileyen, af dileyen, telafi etmek isteyen taraf sizler olabilirsiniz. Bunun da altını çizelim. Şimdi terazi etkili arkadaşlar bu dönem bir de sizler için çok güzel sürprizler var. Yani dediğim gibi yoğun bir sürece gidiyorsunuz ama hiç ummadığınız sürpriz olaylar, sürpriz gelişmeler yaşanabilir. Ya da hani burada sürprizler dediğimiz şeyler ne olabilir? Hiç beklemediğiniz bir tanıdığınız birden böyle gelir, merhaba der, işte konuşursunuz, görüşürsünüz, hasret giderirsiniz. Ya da gerçekten bir sürpriz olarak bir hediye alırsınız, bir çiçek alırsınız gibi. Bu aralar böyle sürpriz ve çok mutlu edecek. Hatta bayağı da sizleri kupa şövalyesi var, kupa ikilisi var, duygulandıracak gelişmelere karşı da hazır olmakta fayda var diyelim. Bu aralar terazi etkili arkadaşlar şunu da söyleyelim. Sizler öğrenci olabilirsiniz veya öğrenci olan bir tanıdıklarınız varsa, hani birkaç tanıdığınız varsa diyelim. Onlarla yüksek öğrenim konusunda, eğitim hayatı, kariyer gündemleri konusunda çok önemli konuşmalar yapabilirsiniz. Bizzat kendiniz öğrenciyseniz de yaşça büyük size fayda sağlayacak Bir kişiyle çok önemli bir hayatınıza dokunacak boyutta kadersel bir konuşma yapabilirsiniz. Bunun da altını çizmek istiyorum. Hemen şöyle devam edelim. Bakalım daha farklı neler yaşayacaksınız sevgili teraziler. Kupa dörtlüsü, kupa kartı, kılıç şövalyesi ve para dörtlüsü. Şimdi terazi etkili arkadaşlar bu dönemde çevrenizdeki pek çok insanın samimiyetini sorgulayabilirsiniz. Bu hesaplaşmayı çok net yaşayacağınızı düşünüyorum. Bir takım insanlar sizin için gerçekten sizi seviyorlar mı? Size gerçekten değer veriyorlar mı? Sizler bir takım insanlar için ne kadar kıymetlisiniz, ne kadar değerlisiniz tarzında bir takım sorgulamalar, merak enerjileri tarzı bazı potansiyeller söz konusu olabilir. Burada baktığımızda terazi etkili arkadaşlar, tabii ki şunu da söyleyelim. İnsanların samimiyetini, size saygılarını, sevgilerini sorguladığınız bu süreçte pek çok kişiyle de aranız bozulabilir. Bunun da altını çizmek istiyorum. Bunun dışında sevgili terazi etkili arkadaşlar, sizler için yakın gelecekte kaldığınız bir yer düşünün. Yani bir yerde kalabilirsiniz. Eviniz dışında, rutin kaldığınız yerin dışında bir başkasında kalabilirsiniz. Yatıya kalma durumunuz olabilir. Bir seyahat durumunuz, hani bir oteldir vesaire kalma durumunuz olabilir. Ya da birileri sizde kalabilir. Yani bu aralar birilerine yuvanızı açma ya da birilerine misafir olma ihtimaliniz sevgili teraziler ve terazi etkili arkadaşlar için yüksek boyutta, aşırı boyutta yüksek demek istiyorum, ciddi seviyelerde hem de. Son olarak şunu da söyleyeyim, hayatınıza bir tempo geliyor. Birazcık acele etmeniz gerekebilir, bir şeyler yetişmeyebilir, geç kalacağız, geç kalacağım tarzı korkularınız da olabilir. Bu sürece dair onu da söyleyelim. Şöyle devam edelim. Bu kadar hareketli günlerde bakalım daha fazla neler yaşayacaksınız. Para onlusu, kupa yedilisi, imparatoriçe ve kupa sekizlisi. Şimdi aslında kartlar size şunu söylüyor. Bu aralar terazilerin çok doğasında olmayan bir şey ama insanların hayallerini, hedeflerini kendinizden önde tutmamalısınız. Yani öncelik her zaman benim isteklerim, benim arzularım, benim hayatım, benim kararlarım diyebilmeniz gerektiğini kartlar bizlere göstermekte. Burada yakın gelecekte kıymetli terazi etkili arkadaşlar bir tercih yapmanız gerekebilir. Hani o mu başarılı olsun ben mi olayım? Onun kararlarım benim kararlarım mı? Sevdiğiniz, değer verdiğiniz ya da Hani sevmeniz de gerekmiyor. Çevrenizden bir kişiyle kendiniz arasında ikilemde kalabilirsiniz. Bu noktada her zaman tercihiniz kendiniz olmalısınız. Şimdi bu aralar terazi etkili arkadaşlar hayallerinin, hedeflerinin peşinden giderse ve yukarıda dediğim gibi birazcık daha hani garip gelecek ama bencil olursanız çok güzel noktalara ulaşabilirsiniz. Bilhassa bu hayalleri bulunduğu alanın dışına çıkmak olanlar, mesela ayrı eve taşınmak, başka bir ülkeye, şehre taşınmak, başka bir işe geçmek gibi, yani başka bir alana taşımak olan insanlar, kişiler bu aralar çok şanslı. Bunu da altını çizelim. Bunun haricinde yapacağınız bir şeyle de toplum önünde, pek çok insanın önünde ve gözünde iyi bir konuma sahip olabilirsiniz. Bu ne demektir diye sorarsanız duyar gibiyim sevgili terazi etkili arkadaşlar, çok övüleceksiniz. Yani insanlar yaptıklarınızı, sizlerle ilgili söylemek istediklerini dile getirip artık sizi övecekler. Bu aralar iltifatlara, övgülere de hazır olun. Ya da böyle yapacağınız şeyler veya bir şey yapmak zorunda da değilsiniz. Dış görünüşünüz, bir hareketiniz, her şey ama her şey övgü toplayabilir. Bunun da altını çizelim. Şimdi sevgili teraziler, şu var. Sizler için tabii ki ben yine tarih paylaşacağım. Dönemin etkilerini 8 Şubat tarihine kadar hayatınızda görme ihtimaliniz çok çok yüksek olacak. Ciddi seviyelerde de artacak diyelim. Hemen şöyle devam edelim. Farklı bir desteden mesajlar almak istiyorum. Tabiat kartı çok güzel bir kart. Bir kişiye ya da duruma karşı duyulan önlenemez istekler, bağımlılık, irade dışı koparılamayan bağlar, saplantı olarak bir kişiye ya da duruma bağlanma. Yani burada ileri gitmenize, öteye gitmenize engel olan bir şeyler var. Hatta birileri var. Çok yakınınızda olabilir ama artık diyorum ya, o alanın dışına çıkacaksınız. Hayalleriniz, hedefleriniz konusunda artık zincirleri kıracaksınız. Yukarıda da söylediğim gibi maddi olarak belki çok rahatlayacaksınız ve bu bağımlılık, sıkışıklıktan kurtulacaksınız diyelim. Sessizlik kartı, sessizlik içinde kendini arama, iç sese kulak verme, dışarıdaki gürültüye kendini kapatma, ruhsal dinlenme şeklinde bir mesaj alıyoruz. Şimdi sevgili teraziler, bu aralar birazcık sessizliğe, yalnız kalmaya ihtiyacınız olabilir. Hayatınız çok yoğun geçeceği için biraz böyle kendi kabuğunuza çekilmek, kendi kendine kalmak isteyebilirsiniz. Çünkü çok yoğun bir süreç sizi bekliyor söylediğim gibi. Tam da enerjinize sağlık. Yukarıda bahsettiğim şekilde bağışlamak kartı, affetmek, hoş görmek, bağışlamak, yapılan yanlışlar sonucu kendimize acı vermeye ya da başkasının bize acı vermesine son vermek, başkasını ya da kendini affetmek, af dileme, özür dileme, telafi etme temaları da çok baskın olacak diyelim. Hemen şöyle Konuşma kartlarına son olarak geçmek istiyorum. Bunlar aklınızdaki kişilerden sizlere, sizlerden aklınızdaki kişilere mesajları ileten kartlardır. Yine evrenden size, sizden evrende mesaj iletme fonksiyonları vardır. Şöyle 3 tane alacağım. Şu da 3. kartımız olsun. Şimdi aslında bu kartlar çok önemli, çok mühim. 1, 2, 3 şeklinde düşünebilirsiniz. Üçüne de niyet edebilirsiniz. Ya da sadece hani ben bir tane seçmek istiyorum. Tabii ki bunu da söyleyebilirsiniz. Ama lütfen yorumlarda niyetlerimizi alalım. Yani 1'i seçiyorum, 2 ile 3 seçiyorum, hepsine niyet ediyorum gibi bu enerjileri totemleyecektir. Tabii ki beğendikten sonra yorum kısmına hype tuşuna basarsanız yine enerjiler artacaktır. Kısaca kartlarla sizleri baş başa bırakacağım. Sonrasında kartların mesajını birlikte okuyacağız. Bakalım neler göreceğiz, neler duyacağız. En güzel enerjilerle diyelim odaklandıysak, niyetlerimizi de aldıysak, beni hala istediğini biliyorum, yeniden bir araya geleceğimizi ben de hissediyorum şeklinde bir mesaj aldık. Yakın gelecekte diyorum ya, geçmişle ilgili pek çok konu, kişi, telafiler hepsi ama hepsi gelecek. İçiniz rahat olsun. İkinci kart, bana ne zaman güveneceksin? Güvensizliğin beni çok üzüyor ve düşündürüyor şeklinde bir mesaj alıyoruz. Kendinize güveniniz, özgüven konuları gibi başka insanlara, başka konulara güvenmekte de zorluk yaşayabilirsiniz. Güven problemlerinden bahseden bir kart. Ve son kart, bakın bir yine özür. Aramızda üçüncü kişileri dahil ettiğim için özür dilerim. Yani bir af dileme, özür dileme, bir şeyleri kapatma teması çok net şekilde karşımıza çıkıyor. Tabii ki şunu da söyleyelim. Sizin ya da karşı tarafın çevre, üçüncü kişi, üçüncü alan, dış faktör problemleri olabilir. Beğenen, yorum yapan, kanala abone olan herkese şifa olsun.